Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün Bursa'da üzüldük, Elazığ'da güldük. At yarışı böyle bir şeydir sevgili dostlar. Elazığ'da iki bankoyla oyunu bulduk. Ancak Bursa'da maalesef çok ters atlar geldi. Biz de belki çok iyi performans gösteremedik ama altılı böyle bir şeydir. Her zaman taşlar yerine oturmaz sevgili dostlar. Morallerinizi bozmayın. Yarın Ankara'da bir çıkış yapalım amacıyla güzel bir program var. Güzel derken en azından bir 3000-4000 lira ikramiye beklediğim bir birinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Evet, Ankara'da birinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım. Baktığımızda handikap 15, 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 çimde koşulacak bir koşu. Snow Show geçen hafta bu tip rakiplerini geçmişti ancak biraz kilo aldı. Ben o gün arkasında üçüncülüğe sokulan Gür Fırtınası'nda yanına bağlayalım derim. Öncelikle 1-2 çok sürprizde 6 Gracie Keeps ve Eskül Hanım en azından oyunu ve para yapacağım diyenlere önereceğim safkanlar ama 1-2 çok önde. İkinci ayağa geldiğimizde çok sayıda safkanın olduğu bir maiden koşu, 14 safkan start alacak. Yalnız bir safkan var, 52 gün arasına rağmen 1200 kumda 1.24 gibi oldukça rakiplerinden 2-3 saniye önde olan bir performansa sahip My Taylan Han sevgili dostlar. Risk alacaksak bu safkanla alacağız. Sonrasında iki yarış gören Efaim Darlöy ile kardeş olan 4 numaralı Kader Gücü, ilk kum yarışında ikinci olan Kent Rüzgar, İstanbul'dan gelecek Orçun Tay, sonrasında kırılma noktası. Evet, 3. koşuya, 3. aya geldiğimizde 2 yaşlı İngilizlere ait 1400 kumda koşulacak bir koşu. 2 tane safkan çok öne çıkıyor. Bunlardan ilk yarışını Antalya'da koşup kazanan Headship gibi güçlü bir kumcunun kardeşi 3 numaralı Database ve yine pistteki ilk 1100 yarışını dereceli kazanan seri yapılı Talented Soul. Ben 3-4 diyeceğim. Sonrasında at yazmak isteyen istediğine kalemi kırabilir. Dördüncü koşuya geldiğimizde bu koşuda 108 gün arasına rağmen Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak Kaysbert safkanı Mr. Win rakiplerinden çok önde bir yarış gören 86 handikap puanlı Sabır Çiçeği ilk rakibi olsa da 5 ve 2 de duruma göre yazılabilir sevgili dostlar. Ben bu ayağa para yapacağım diyenler için 5. koşuya geldiğimizde bu koşuda 2 tane safkan 1400 kumda 1.38 1.37'leri görmüş. Burada gördüğümüz üzere onlar da Adapınar ve Demirduran. Demirduran Ankara'da koştu. Çok formda bir jokeyi var Erhan Çankaya. Adapınar Ankara'da koşmadı ancak çok güçlü bir kısrak. Bu iki safkanın dışında başka kimler olur derseniz 2 numaralı Recep'in oğlu bugün Taş Mercan önünde bir ihtimal sürpriz yapıp çıktı bitti yapabilir. Dikkat diyeceğim. Bir de Çağlar Tay bu iki safkanın yanına yazılabilir sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde 3 yaşlı Araplara ait 1200 kumda koşulacak. Yine maiden bir koşu, 15 safkan start alacak.
Baktığımızda her sonucu açık bir koşu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dereceler 26-27 bandında. Yani bunlar gerçekten dikkat alınacak dereceler değil ama bugün bu safkanlardan biri 25-24 görebilir sevgili dostlar. Bunlara aday olarak da 1 numaralı Ayaztay, potansiyelli ekürler ilk 1200 kum yarışını ikinci bitiren Cihan Bedelli anneden kardeş 8 numaralı Kula Gel diyeceğim. 1-7 ekürlerden de evet, ekürlerden 7, sonrasında 8, 1, 7, 8 olarak burayı normal kurgular geçmeye çalışabilir sevgili dostlar. Evet, kurgu şablonumuz da bu şekilde. Evet, ilk ayak 1-2 dedik. İkinci ayak 6 çok önde performans bazında ama biraz hazırlıklarını ben eksik gördüm. Yine de kazanabilir ama maidenlara özellikle dikkat diyeceğim. Üçüncü ayakta 3-4 çok önde. Dördüncü ayak Kaysbert yavrusu uygun rakipler yanında bence nefessiz de olsa azıcık kazanmaya çok yakın. Bir sonraki koşuda 4-5, sonrasında 2-1. En son maiden'da da öncelik 1-7-8 yeri olan istediği safkanı yazabilir sevgili dostlar. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.